Şu an NASA'ya geldik ya.
Konumuz aynen iPad değil. NASA uzaya gittim şu an. Dedi ki götür beni Ay'a. Geldim Ay'a.
Salak. Hi vlog.
Merhaba.
Neyi çekiyor muyuz?
Vlog cidden çekiyorsunuz.
Gerçekten çekiyoruz. Sen de bir şeyler söylemek ister misin vlog için?
Aynen kardeşim demek isterim.
iPad'imi taşıyorum çünkü çok değerli ve arabada kesinlikle bırakmayacaktım. Ben taksimi geri almak istiyordum. Zaman yetmedi diye servise gitti.
Bir de Amerikan olduğun için mi?
Hayır, Amerikalı olduğum için normalde ödemem gerekiyor da zaten Türk kimliğim olduğu için de de hani sıkıntı olmaz da bulursam işte tax bilmem ne center orada paramı geri alacağım yani.
Ha. Hı hı. Her yerde de şu 16.78.
Aynen Citrus Circuit reklamlarını yapıyoruz adamın bedava.
Her yerde. Dün neler yaptın tavlayla?
Türkiye'deki pahalı marka.
Kayra'nın bir ifadesini aldım. Sonra arkadaşım ifademi aldı ama.
Seni ama kolun altında gördük. Yenilmişsin sanki.
Öğrendiğim gün benim varsayılan Muharrem çok mutlu oldu. Nedenini bilmiyorum.
Oradan bir gülümse de sen arkadan çekil tek çek. <laughs> Gülümse güzel çıkıyor foto.
Uyuyan Muharrem.
Uyumarramata. Miss Cincy, do you wanna say hi to vlog?
Hey.
Okay.
Hello.
Mission failed.
Gel sen yap sen biliyorsun.
Merhaba Burak.
Nasıl olduğumuz halde şuradaki dinozorun alakalığını söyleyebilir miyim?
Ve hiç çalışmıyor. İnter- interaktif hiçbir şey çalışmıyor.
Neden dinozor var?
Anlayamadık orayı.
Evet NASA biraz fakirleşmiş galiba çünkü cidden hiçbir oyun çalışmıyor burada. Oyunu geç.
Bozmuşlardır abi çok fazla kişi geliyor.
Robot da bu kadar dikkatini vermedi.
Gerçekten bu arada şu an aşırı dikkatli.
Üç tane şey koydu robot.
Niyeyse dolmuş kullanıyor gibi hissediyorum.
Neden bu kadar gururlu bir şekilde duruyor?
Gazı kes benzin bitiyor.
Ya şimdi fualim bitecek fual. Fuel.
Fual.
Bu alem bitecek. Bak yukarıda astronot asılı.
168 kilometre yaptım.
Bu beğendim. Ha.
Bunlar oynamaya devam etsin biz biraz gezelim.
Biz gezelim. Elon Musk.
C e, merhaba. Yanlış yerde kaldım galiba.
Mesaj geliyor. Dikkatim çok dağıldı şu an.
Böyle gidelim.
Evet. <laughs>
Rice University'ye gitmiştik bundan önce. Orada da bizi okulu gezdiren arkadaşımız da aynen böyle yürüyordu. O yüzden ben de böyle yürüyorum.
geri geri çok iyiydi bence. Ben sevdim kızı bu arada.
Aynen bütün yol çok tatlıydı.
Şu an etrafı böyle bir 360.
Şurada bir şeyler yapıyorlar.
Oha biz de yapalım.
This candle I have on stage.
Romantic.
So now we have a fight here. But this is no ordinary piece of paper. This is called nitro combustion.
Korkunç.
Now that was a really bright flash of light.
Magic.
Because I am an expert, brilliant, and incredibly handsome and humble at the same time, I have had a hidden camera rolling this in slow motion. Please watch us through here. You'll see what's opposite across our solid fuel, converting our solid fuel into energy.
Emotion. Bizi dövecekler gibi hissediyorum.
Oy. Oha. Uzaydan mı geldin Koray?
Uzaydan geldim.
Uzayın neresi?
Mars'ta hayat var hepsi yalan.
Ne? Oba. <gasps> Büyük bombayı kaçırdık. Ne bu? Aa, bayağı gerçek sandım.
Bir odaya giriyorsun gecenin yarısına bir adam böyle dönüyor.
Dehşet korkunç bu arada.
Şunların hepsi şey kışın ya. Böyle burada güreşeceğim çok güzel. Sağdan sola böyle.
Kurşun dedin sandım ama kurşun dedin.
Cep ama insanlar uzayda.
Benim de cep telefonum yok ben de uzaydayım.
Ya yol verin.
Küçük cep telefonu daha yok ama insanlar uzayda.
Ya. Yıkanıyor mu ne yapıyor?
Yemek yi. Oh,
Hayır işte bak.
Sence ne yapıyor olabilir yıkanmayıp?
Bilmiyorum. Bu da tip tip bakıyor.
Ama üstü falan çok kirlenmiş. Nasıl böyle kirlendi ki uzayda bu?
Düşmez ki lan nasıl olabilir?
Salaksa.
Adam atıyor olabilir mi?
Zamanında 150 bin kilometre yukarıda bir
Ne diyorsun? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. 68 38 çekemedik.
Aa, oo.
Çok kötü.
38.
Zaten çekmek istemezdim.
68. 38. Tamam.
Gökalplerim olmadan.
Ya
You know?
Abi Selim ve Deniz de yok.
ağlayacağım. Şu an yağmur yağıyor.
Oo, Burak'ın götü tamam.
Move.
Bunu da çektim. <laughs> Takımın en iyi götü. Yalan yok.
Aa Kaan takımda değil artık.
Not gonna lie. Şapkam benim de var. Çok tatlıyım. Değil mi?
Ne ne kadar aldın bu şapkayı?
Sana ne?
Tamam.
Bir, şu an benden bir şey yapıyorsun sen.
Abone olan.
Senden ne yapıyorum?
Çok şuraya kay.
Çekiniyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hiç geldi.
Şapkası çok yakıştı bence.
Hayır şap, şapka var.
Oha sana çok yakıştı üstüne. Çok uyumlu oldu.
Am I American now?
Yes sir.
Yes.
Kardeşime de aldım bundan bir tane.
Çok harika.
Şu var.
Oh herkese
Şu var.
Onlar
Bak dur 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 daha bitmedi.
What's in my bag?
Ne? O ne?
Oha!
Oha.
Şöyle.
Çok
Arkası.
Hmm.
hoş.
Amazing.
Santa?
Cruz. Yarın gidiyoruz işte bak. Bir de şöyle.
Wow, çok havalı.
Bu kadardı. Bir de şapkam var.
Ne?
Bir tane kalmış.
Yalnız buranın kafası çok büyük ama bu şapka yakıştı.
Oğlum gezi bu kadar mıydı?
Galiba.
Two hours later.
Bunlar yemeklerimiz. Bizim bu da
Evet.
Bu da benim
burası. <laughs> Sana bundan vermediler.
Vermedi.
Bak ekmek isteyen var mı?
Ekmek beleşeydi bu arada Burak. Ay merhaba Meriç. Ay Meriç. <laughs> Pardon Meriç. Afiyet olsun. Oh maşallah.
Gel beraber olsun derdim ama ne yazık ki ismim Meriç.
Özür diliyorum.
O kadar iyi ki.
A few moments later.
Ne yaptım ben demin?
iPhone aldım hayatımda.
<laughs> Artık Android'çiyiz. Ne renk aldın? Hemen aç.
Çok güzel giriş yapıyor.
Kırmızı aldım çünkü başka bir şey yok. Thank you.
Çok güzel bir seçim.
Of.
Çok fena para harcamışım gibi hissettim çünkü çok fena para harcadım.
Hayır harikasın Burak'cığım.
Ve çok rahat harcamış olmam çok geriyor beni.
Açıyor mu şimdi?
Bence otelde açarız. Aa dışarıda mı açarım? Hadi gel. Çok heyecanlı. Çok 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 hayırlı olsun.
Ben bir ablama haber vereyim de.
Tamam ver.
Dede pozu verdi.
<laughs> Dayı.
Dede pozu.
Ya Burak ya.
Çaldı çaldı yok şu an telefon.
Ben bunu özledim.
Bundan upgrade.
Ah be abi.
Ve çalışıyor bu arada.
Artık FaceTime yapabilecek miyiz?
Çok heyecanlanma derim.
Demir saklandı telefonu aldı.
Açmasın. Döverim onu. Okay I want red one dedim. Tamam dedi gitti. Torbayı koymuş yana. Bunun telefonunu dokundurdum ve bitti.
Evet.
Fazla kolaydı.
iPhone'um nerede?
Ha.
Neyi?
Ya şaka matıksın ya.
Sometimes all I think about is you. Ama çok güzel renk almadım. Senin en sevdiğin renk.
Abi çok güzel.
Evet.
12 o'clock midnight.
Hello. Ne haber? Şu an jacuzzi'deyiz. Ben dondum arkadaşlar. Benim gibi olanlar lütfen yorumlara yazsın.
Ama çok soğuk
Götüm donuyor. Bu ne?
Sana tek bir şey diyeceğim.
Koray sen niye girmedin?
Ben çünkü havlu yoktu o yüzden girmedim.
Ne yapacağım? İki ayağımı da Koray.
Ve şeyim yok, giysim yok.
Ha, evet tabii.
İki ayağımı da buraya koyarsan ne olur?
İnsanların mayosu da yok.
Ben bikinimi unutmuşum.
Ya da dışarı.
O yüzden tişörtle
Abi
Orası alayım mı?
giriyorum.
Muharrem.
Çok iyi. E süper.
Muharrem'in hiç bahanesi yok. Adam direkt istediği gibi girdi. Alfa.
Muharrem sen neyle girdin?
Şortla girdi adam.
Normal altınla ya.
Adam ya adam.
Adam. Farklı bir adam.
Ben de Quiksilver mayom var.
Saçı da zaten mükemmel duruyor.
Bakayım.
Şununla inebilir miyim aşağı?
Saçımı gösterme. Saçım normal böyle kaldı.
<laughs> Bu jacuzzi demiri.
Yok olur musun?
İyi izle.
Uzun yok oluyor. Ya hayır ya yine.
Artık yok.
Kötü haber. Yarın son gün.
Hiç mutlu değilim şu an.
Sınavlar var abi.
Okula gitmeyeceğim.
Ben de anlayamadım.
Sınavlar ne zaman?
Burası gerçekten yanıyor.
Oraya girin.
Bence de bitti.
Çok sıcak bu.
Gitme zamanı. Yarın
Okay, bye vlog.
Hayır çıkıyor muyuz?
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bye.
Eventually.
Hi vlog.
Burası Türkiye.
Bura biraz Türkiye. <laughs> Uf be.
Hediye mi kanka o? Ben bunu kardeşime vermem.
İnsanlara gelen hediyelere bak.
Ben bir yırttım sonra saldım orayı. Bir
Yok problem değil ya.
İkinci el aslında. Şu an yalan söylüyor.
Bu Amerika'dan değil ama önceden Gökalp'e sözüm vardı bu.
Ya.
Dediğim buydu.
Bir Falcon.
Hayır.
Üç tane.
Değil. Ka- Annem bunu istedi bu arada.
Sen kodur. Ha.
Sen bizi mi yiyorsun?
Kenko'dur.
Hayır lan en... Aa Kenko'dur.
Şort sana
Ha
Fotoğraflarda gördüm bacaklarını.
Bacaklarında.
Bacaklarını.
Niye oğlum giyseydin ya?
Şurada bir tane kişileştirilmiş bir hediye.
Bu Gökalp sana.
Bunu aldım. Çünkü bende de aynısı var bak. Gördün mü? Birlikte takacağız.
Geldim. Bu arada kabım yoktu biliyor musun? E, bu yani var ama yok.
Gerçekten mi? İşte birlikte takalım diye.
Takarız.
Bir de bunu aldım.
Takıyorum.
Çünkü dünyanın en tatlı şeyi.
Printer kablosu.
Şark.
Ya.
Senin sevdiğin.
Ya versene.
Senin gibi tatlı. Bu daha çok sana benziyor.
Bakayım.
Benim benim
Bu bu kime benziyor bilmiyorum. Arda. Arda bu da işte.
Kullanmadım.
Evet. Ama bunu bunu sana bakar mısınız?
Yarın verir.
Aynen. <laughs> Çok yakıştı. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Bunu da alıyorum. Ha tamam.
Benzer kişi.
Ben, ben de sıkayım. Biraz tişört var birkaç tane.
At bakayım ortaya.
Çok bekle.
İlk alan kazanır.
Orada bir tane Türk takımı vardı.
Boş yaptık. İstemiyorum devam et başka.
Bu Arda'nın. Yani güzel.
Yan crop çıkacak lan sandım.
Seattle'da Xbox diye bir takım varmış. Bir tane Türk Helin diye bir kız vardı o takım.
Ha evet.
Geldi bizi buldu, tanıştı falan bütün Türk takımı.
Çok tatlıydı bu arada.
Baya güzel.
O yüzden onun anısına bu sana medium.
Takımı ne ya?
Türk olan biri var aynen.
Yabancı bir takımda Türk.
Ya
Bu Yankı'nın diye hatırlıyorum.
Baya güzel.
Selim seninki olması lazım.
Tam bir Selim bu.
Çok havalı.
Aa, güzelmiş bu.
Tam Selim'e göre aynen.
Ben sana aldım 36 36'nın Open Alliance ya bunlarda.
Çok tatlı bir takım bu arada.
Aa 36 36.
Anısı var. Anısı var.
Aa o Team Rush mı lan?
Team Rush bu Arda'ya çünkü driverları çok iyi.
Bu arada ben daha iyi sürüyordum.
Ben, ben buna dün şey yazdım. Team Rush'ı izle biraz yazdım. Bunun için özür dilerim ama bu Gökalp'ime.
Aç aç gitmiyor.
Gökalp'i. Aynen.
118.
68 çift.
Oy.
Çok mutlu. Bakabilir miyim? Tatlı.
İstiyorsan
Güle giy Gökalp.
Çıkar çıkar. Yabancı ya.
Çekiyor bu arada.
Tamam o kısmı çekmiyoruz.
Süper ol bana, süper ol bana.
While Patchy pulls himself together.
Ya çok yakıştı ya.
Aşırı güzel durdu bu arada. Şu an şeysiniz, matchsiniz. Aha.
Biz bununla gezdik. Evet. Bunu da ben de Citrus'tan sandılar sürekli. Şey dediler arkamda, aa Citrus falan yapıyor. Biz sana Kayra verecek.
Gözünü kapa ama.
Hani yok.
Hayda.
Şurasında bir lekesi var annene söyle çıkar.
Aa bu çok özel, bu çok özel.
Kalp kapa.
Hepiniz kapatın.
Ama açmamamız lazım. Kapa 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 kapa.
Kapa düzgün kapa. Harbi
Bak cidden kapa.
Kapalı ayağa kalkamam.
Hayır, ayağa kalk. Ayağa kalk dediğim Arda yere yattı. Secdeye yattı. Ama açma.
Açma sakın açma. Senin bakıyorum sana. Sakın aç.
Aa bunu mu? Aa, Tamam ben gözümü.
Gözünü de açma salak. Açma.
Baktı bu arada galiba.
Heh, tamam açın. 3 2 1.
Wow.
Neden havlu gibi?
Arkasına bak.
İmzalı. Aa!
Mike Cortez.
Bakayım.
Nasıl yaptırdınız?
Kartik mi? Vay anasını.
Oha.
Yüzünü göremiyorum ya.
Harika lan.
Çok iyi değil mi? Bu arada bunu, bunu şarkıya bakar mısınız?
Aa evet evet siz söylemiştiniz onu.
Şeyi çok güzelmiş
Oğlum çok iyi lan.
Ve bunu biz hangi gündü?
Senle biz Python'da izlediğimiz gün bunu
Aa 148 wish you were here yazmış. Ah be.
Ya yerim size.
Ee, nasıl ayrıtıyorduk lan?
Dur dur ben ayarlatıyorum.
Oha çok tatlı.
118'den falan da var. Diyeceğim, bunu nasıl yaptırdınız orada?
Sensiz olmaz.
Ya.
Orada yapmadık.
Evet.
Gitmeden yaptırdık. Orada imza attık.
Ar
Bütün adamlara da buradaki işte Kartik, Alan falan da söz vermişti de Alan'ı yakalayamadık.
ne adam?
Hepsine çift ben özel mezar yaptım anlattım.
Bazıları biraz kabaymış. Zar zor aldırdılar ha. Bye vlog.
Burak'ın yerini aldı.
Köpekle yan yanayım.
Aynı şey değil mi lan?
Bana o köpek mi dedin az önce?
Benim yerime oturdu dedi ya.
Ha tamam.
Gel gel.
Aa ayıp oluyor.
Köpek adam.
Aile var burada aile.
Ben de kendimle gurur duyuyorum ama. Muharrem'e Mars oldu.
Süpersin.
Diyemiyorum güneş geliyor benim gözüm çok kötü.
Benim ışığımdan parladın galiba. Gözlerin kamaşıyor mu ışığımdan ötürü?
Gerçekten.
Sen ne yaptın şimdi? Best Buy'a mı gittin? Ne yaptın? Salak mısın? Ya, Konuşamayacaksın. Hepsini bipleyeceğiz senin.
YouTube'a mı atıyorsun şimdi?
YouTube'a aynen.
Released is a solid fuel in the form of this tiny little piece of paper.
Fotoğraf çek fotoğraf.
Bırakmak da
Hem gitmek istediğim yere gidebilir miyiz?
Gidebiliriz.
Hadi.
E, Kapatıyorum. Bye vlog. Çok mutluyuz. Kutu açılımı yaparsak e, şey yaparız. Parkur yapıyor Kayro.
Hayır o.
<laughs> Görünüyor mu?
Merhaba. Evet görünüyor.
Parkurlarını yap.
Kızlar gidiyor kız.
Harikasın. Bayıldım.